Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün yine City Car Driving oynayacağız. Ve karşınızda bu araç var. Ne kadar tatlı değil mi? Volkswagen Transporter, hatta T1 diye geçer kendisi. Bayağı bir keyifli olacağını düşünüyorum. Arabanın modellemesi çok hoşuma gitti açıkçası. Şuna bakın. Önü ayrı güzel, arkası ayrı güzel, rengi ayrı güzel, içi ayrı güzel. Bir de şöyle sağına soluna da bakalım. Kapı kolları ıvır zıvır. Her şey yerli yerinde. Kelebek camları falan var. Başarılı ya araç. Şimdi bir marşa basıp çalıştıralım mı? Ses çok orijinal olmamış. Yolculuk başlamadan önce biraz... Evet. Aa, dumanlamayı unuttuk. Bir sus be telefon ya. Araba keyifli bir araba ya. Tam gaz gidiyoruz ama sağımızdan Lada Niva geçebiliyor. Niva diyorum pardon. Lada normal neyse işte. 5 var mı? Yok. Tam böyle hippie arabası. Böyle reggae tarzı müziği çalacak. Çıstak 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 çıstak. Benim bir arkadaş da bunun bir üst modeli vardı. Gene böyle kırmızı beyaz. Belden yukarısı beyaz. Aşağısı kırmızı. Onunla bayağı bir gezmişliğim var. Keyifli araçlar. Yani eğlenceli. Fren yapınca falan kafayı öne eğer. Gaza basınca kaldırır. Şekil bir A. Ama frenleri zayıfmış. Nasıl yatıyor bak.
Daha önceki videolarda hep diyorduk işte içinden geçeceğiz, makas atacağız bilmem ne. Bu arabayla çok mümkün değil çünkü sağımızdan solumuzdan vızır vızır geçiyorlar. O yüzden tadını çıkaracağız herhalde bunda. Ama keyifli ya, gerçekten güzel bir araba. Sakin, yormuyor. Yani bu arabayla kaza yapmak bile zor. Aşırı yavaş. Şurada bir çıkış varmış, çıkalım. Tamam, yeter. Aslında böyle tam bir türkü tutturup gideceksin. Orhan Baba olur, Müslüm Baba olur. Hatasız dırırım dırırım, kul olmaz dırırım. Utanma dırırım, sev beni dırırım. Burada yol var mı? Pardon abicim. Ha, yol bitiyor. Fren neredeyse yok gibi bir şey. Ablacım götürelim istediğin yere. Bak çok sevimli bir arabam var. Ha? Hadi Aksaray, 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 Aksaray. Gebze Harem de olur abi, gel. Gel abi. Gelmezsen giderim ben de, ne abi. Boş servis atıyoruz babacan ya. Şekle bak. Yeni bir varış noktası var. Oraya navigasyon kullanarak geliyor. Gidelim. Araba gitmiyor ama ne yapacağız bilmiyorum. Hatasız dırırım dırırım. Olmaz dırırım.
Vallahi ışık bekleyemem. Bu hıza zaten 3 dakikada çıkıyor. Rahat araba ya valla. Hiç yormuyor seni. Pardon abi. Niye stop ediyorsun lan? Şu arabayla bile kaza yaptık ya. Ya keşke şu oyunu online yapsalar da böyle ekip halinde falan oynanabilse. Sonra daha keyifli olurdu böyle caddelerde makaslar vurlar zıvırlar keyif alacak bir hale getirilebilirdi yani. Şu anda da güzel de o zaman daha bir hoş olurdu yani. Aa, dönüş varmış orada. Hemen stop et, tamam mı? Bu arada kanalımızın şu anki durumu şöyle. 7 abone. Toplamda da 750 izlenme.
Yani yeni bir kanal için fena gitmiyor sanki ama daha iyi olacağı günler gelecektir diye düşünüyorum. Bunun için online oyunlar falan da olabilir. İşte Euro Truck Simulator olur, American Truck olabilir. Farklı simülasyon oyunlar olabilir. Mesela bir tane bir oyun vardı fark ettiğim. Race Room. Yanlış hatırlamıyorsam bedavaydı Steam'de. Onu indirdim ama biraz zor geldi. Ona biraz alışırsam o olabilir. LFS'yi denedim, çok sarmadı. Onun dışında ne olacak? Spin Tires var. Onu oynayacağız. Varış noktasına geldik. Tamam. Ne yapacağız burada? Devam mı? Ne yapıyorum be abi? Hiç sağına soluna bakmıyorum ya. Arabamızı gene bozduk anlaşılan. Yürümüyor çünkü. O zaman zaman park etme zamanı. Tipe bak. İçindeki de ayrı bir tipe. Komik araba ve selam. Neyse, aracı park etmiş olduk böylece. Araba gülüyor bana ya. Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.